Elif, niye öyle üzgün duruyorsun?
Anne, görmüyor musun? Yağmur yağıyor. Seninle beraber alışverişe gidecektik ya.
Ya evet ama çok yağmur yağıyor kızım bugün. Dediğim gibi dışarısı sel götürüyor.
Anne ama çok güzel değil mi? Bak çatılar falan bembeyaz.
Bakayım.
Bak. Sanki kar yağmış gibi duruyor.
Evet ama bayağı bir yağmur yağıyor.
Evet, camlar falan.
Biz peki bu yağmurda dışarı çıkamayız.
Anne bunu açalım mı?
Yok hayır, onu açamayız. Biz bu yağmurda dışarı çıkamayız. Islanırız.
Neden ki yağmur şey diyoruz mor.
Ama ıslanırız.
Nasıl?
Ayaklarımız ıslanır. Baksana yağmura.
Yani ne hani bizim şeyimiz var ya, ayakkabılarımız. Ayakkabı giyeriz.
Yani benim gözüm kesmiyor bu yağmurda dışarı çıkmayı. Sen hala böyle bir yağmurda dışarı çıkmayı düşünüyorsun. Yerler su götürüyor.
Evet. Evet.
Sel.
Ben yağmurla oyun oynarım.
Ha, sen yağmurda çok seviyorsun.
Evet.
Yağmurda oyun oynamak istiyorsun.
Evet. Sularla kafamı falan ıslatmak istiyorum. Yani hani beni sen yıkıyorsun ya. Bunlar da beni yıkar. Evet.
Sen yağmurda oynamayı çok seviyorsun. Ama bu yağmur birazcık şey, abartılı yağmur. Biz hafif yağmurda dışarıda oynayalım seninle. Olur mu?
Hafif mi?
Evet, böyle hafif yağmur çiliyor ya. O zaman oynayalım. Bu baya baya bir sel yani. Yani dışarısı arkadaşlar sel götürüyor. Ve Ağustos'un ortasındayız. Dışarıda yani böyle bir yağmur olamaz. Yani baya bir sel yani. Her taraf sel altında.
Anne o zaman ben şunu açıp sulara bakabilir miyim?
Hayır anneciğim, tehlikeli. Camdan aşağı bayağı bir yüksekteyiz.
O zaman bunu aç.
Orada da sineklik var. Hiç yani gerek yok. Elini sokamayacağın için.
Anne elimi sokacağım.
Senle evde bir oyun oynayalım istersen.
Ne oyunu?
Ne oynayalım? Oynayacağımız oyunu diğer videoda arkadaşlara abone olup bize like atarsa, destek verirse gösteririz, değil mi Ak?
Ama anne şimdi mi?
Evet, şimdi oynayacağız. Arkadaşlarına söyle. Beni takip ederlerse.
Anne buralar hep su olmuş.
Evet.
Ellerim filan her yer olmuş. Evet. Arkadaşlar ya like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hatta öğretiriz.
Ve daha iyi mutlu olmadı sizin için. Şimdi diğer videoda görüşürüz.
Abone olursanız arkadaşlar diğer videoda ne çektiğimizi görebilirsiniz.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Elif sizi çok seviyor.